Günaydın arkadaşlar. Herkese selamlar. Ee, gece şu anda, daha doğrusu sabahın ilk saatleri, saat üç buçuk e, civarı, daha Yunanistan kıyılarına varamadık. Ve fırtına şiddetini epey bir arttırdı. Şu an için acayip rüzgar var dışarıda. Ee, zaten kameranın içinde de sesleri duyuyorsunuzdur. Şu anda lumbuzun önünde kamera ama e, dışarıyı maalesef görüntüleyemiyor, çekemiyor. Çünkü epey karanlık. Şu anda kendimi kameranın içinde zar zor yürümeye çalışıyorum. Tuvaletin kapısını açabilirsek tutuna tutuna oraya gitmeye çalışacağım ama maalesef imkanı yok. Ayakta durmak epey imkansız şu anda. Geminin bünyesinden gelen gıcırtıları ve sallantıları duyuyorsunuzdur umarım. Şu anda kameranın her tarafından gıcır gıcır <laughs> sesler geliyor. Tahtadan, ahşaptan sanki bir evde <laughs> kalıyormuşuz gibi hissiyat yap-, yaratıyor. Neyse, şuradan çıkabilirsek. Gördüğünüz gibi acayip zor şu anda. Bayağı bir sağ sol yaparak ilerliyorum ama dışarıda hava berbat. Ay ışığı görünüyor ama yağmur da var.
Deniz beter. Görünmüyor şu anda ama akşam üstüne göre epey bir artmış hava. Neyse, kameraya dönelim. Aşağıya düşmeden. Kapıyı kapatmak bile çok zor bu şartlar altında. Yunanistan kıyılarından herkese selamlar arkadaşlar. Ee, yine bir günlük vlogla daha beraberiz. Bugünkü vlogumuzda gene fırtına var. Aşırı derecede rüzgar var. Ee, eksilmiyor, aksine artıyor. Çok acayip bir hava oldu dışarıda. Ee, yaklaşık iki gündür biliyorsunuz sürüyor. kırk sekiz saati geçti şu an itibariyle. Ve uyumayı imkansız hale getiriyor. Sabah görüntüler çekmiştim. Ee, sabah saat üç gibi, bayağı erken saatlerde. Gemi acayip derecede sallanıyordu. Ayakta durmak bile mümkün değildi. Şu anda rüzgar yine feci derecede artmış durumda. Daha doğrusu hiç kesilmedi. Yani art, daha da arttı ama e, altına inmedi maalesef iki gündür. E, beter bir hava var, hala devam ediyor. E, Atlantik'te yemediğimiz fırtınayı şu anda Yunanistan'ın önünde yiyoruz Ege Denizi'nde. Çok ilginçtir. Neyse, bugün öğleden sonra umuyorum limana yanaşabileceğiz. E, çünkü bayağı bir vakit kaybettik yolda. E, hızımız yarının altına düştü. O yüzden çok da fazla vakit kaybettiğimiz için herhalde operasyon öğlen yerine akşam saatlerine kaydı diye tahmin ediyorum şu an için. Ee, bizim gibi arkada da gemiler var. Şu şekilde göstereyim. Bir konteyner gemisi de gitmeye çalışıyor bu fırtınada. Hava gerçekten beter, dalgalar daha da feci oldu. Bugün düne göre hatırlarsanız e, çok da fazla beyazlık yoktu. Yani bu kadar fazla yoktu. Bugün artık rüzgar iyice top seviyesine ulaşmış vaziyette ve iyice kırıyor dalgaları ve beyaz köpükler oluşturuyor. Her taraftan deniz e, yükseliyor. Yine baş taraftan alıyoruz rüzgarı. Bu Akdeniz, Doğu Akdeniz ve Karadeniz üzerindeki basınç merkezlerinin yarattığı etkiyle oluşan bir fırtına. O yüzden e, çabuk geçeceğini zannetmiyorum. Yaklaşık birkaç gün daha sistem kalacak gibi görünüyor. E, bugün ikinci günü dediğim gibi, ikinci gününde de daha da fazla arttı şiddeti. Herhalde rüzgar bugün yetmiş knot'un bile üstüne çıkmıştır diye tahmin ediyorum. Daha köprü üstüne gitmedim. E, başım acayip derecede ağrıyor. Dün geceden uykusuzluk e, had safhada. Yarı zamanlı uyu, yarı zamanlı kameranın içinde otur falan, böyle acayip bir şey oldu. O yüzden de çok fazla bir e, dinlenemedim. Kendimi dinlenmiş zinde hissetmiyorum bugün.
Neyse, e, gene çok fazla konuşmaya <laughs> başladık. Dışarıdan görüntüler vereyim biraz. E, gerçi bu arada kamerada etkileniyor bu havalardan. Özellikle lensinde tuzlu su geldiği için e, arızalanmasından korkuyorum açıkçası. Yani en azından son Türkiye'ye dönüşe kadar idare etsin. Çünkü daha çekeceğimiz görüntüler şu şekilde göstereyim. Geçmek bile imkansız. Görüyorsunuz da sesi, rüzgar sesini. Şu anda zaten e, dışarıdan görülüyordur ve burada projektörden bile görebileceğiniz üzere acayip şekilde sallanıyor, rüzgar etkisini hissediyor. E, beter şekilde gidiyoruz ve çok ilginçtir, ufak bir gemi de var. Şu anda konteyner gemisinin arkasında ufak bir dökmeci gemi de gördüm. Allah yardımcıları olsun diyeyim artık. Başka denilebilecek bir şey yok çünkü bayağı beter bir hava var tabi, tam da görünmüyor ama neredeyse denizin içinde gidiyorlar. Ee, onlar için çok kötü havalardan bir tanesi. Özellikle biliyorsunuz bu tip havalar gemiler için çok çok tehlikeli. Neden diyecek olursanız dalga tepelerinin üstünde kalan gemiler ortadan kırılabiliyor. Ee, dünyanın en çelik, en sağlam materyallerinden biri olan çelik bile suyun kuvveti karşısında maalesef etkisiz kalıyor. Bizim gemimizi yani şu fırtınada e, bir kola kutusu kadar kolaylıkla ezip atması çok da muhtemel yani. O yüzden e, fırtınalı havalar bizim için, denizciler için en sıkıntılı havalardan bir tanesi. E, mümkün olduğu kadar fırtınalı havalardan uzaklaşmaya çalışıyoruz ama bu türlü havalar e, yani geminin şu anda kaldırabileceği kuvvetli fırtınalar. Ama bundan fazlalarında okyanusta özellikle oluşabilecek fırtınalar maalesef gemilerin batmasına neden olabilir. Neyse, ben şimdi içeriye dönüyorum. Öğlen yemeğimi yedikten sonra tekrar devam ederiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yine bir yemek salonundan daha merhabalar. Ee, kahvaltım bu şekilde. Öğle yemeğim ve salatam her zamanki gibi ve karpuzum. Ee, çok bu havalarda çok da fazla ağır yememeye dikkat ediyorum özellikle. Muhtemelen kahvaltımdaki yumurtayı yiyeceğim. Hmm, salatayı belki yiyemem çünkü soğan var içinde. Ve biraz et yiyip karpuzla noktalayacağım bugünkü yemeğimi. Ondan sonra devam ederiz köprüsünden.